Düşersen gece yola ara beni yar. Işıksız sokaklar belalara. Çıkar bu yolum senin gönül kapına. Umut var, el salla yarınlara. Düşersen gece yola ara beni yar. Işıksız sokaklar belalara. Çıkar bu yolum senin gönül kapına. Umut var, el salla yarınlara.
Kafam iyi, kapılarını çal. Dün geceden kalmışım sabaha kadar. Dar yerim inan, seni yaradan Allah. Öleyim her kapı yoluna çıkar.
Bugün sana atan kalbim bil ki yara bere aldı çok. İnan düşüşteyim sanki. Hayali sararmıyor. Oluru bırak hadi gel bir yanıma çök, içim ağlar hep of. Düzeni bozuk bugün kalbim.